Papatya, sindirim sistemi sorunlarına karşı etkili bir çözümdür. Mide ağrıları, gaz, hazımsızlık ve şişkinlikte kullanılır. Papatya çayı, mideyi rahatlatıcı etkisiyle bilinir. Antispazmodik özelliği bağırsak kramplarını hafifletir. Papatya, stresli bir günün ardından gevşemek ve uykuya dalmakta zorlananlar için idealdir. Sakinleştirici özellikleri sinirleri yatıştırır. Papatya çayı, uyku düzenini destekler ve düzenli tüketimle daha kaliteli bir uyku sağlar. Papatya, cilt sağlığı için sıkça tercih edilir. Antiseptik ve antiinflamatuar özellikleri cilt tahrişlerini yatıştırır. Papatya, bağışıklık sistemini güçlendiren etkili bir bitkidir. Vücudu zararlı mikroorganizmalara karşı korur. Papatya, doğal bir ağrı kesici olarak bilinmektedir. Antiinflamatuar özellikleri ile kas ve baş ağrılarını hafifletir. Papatya, göz sağlığını destekler. Gözlerdeki kızarıklık ve şişlikleri azaltır, enfeksiyonlara karşı korur. Antibakteriyel özellikleri sayesinde cilt yaralarının enfekte olmasını önler ve iltihap kaynaklı rahatsızlıkların semptomlarını hafifletir. Papatya, sindirim sistemi sorunlarına karşı etkili bir çözümdür. Mide ağrıları, gaz, hazımsızlık ve şişkinlikte kullanılır. Papatya çayı, mideyi rahatlatıcı etkisiyle bilinir. Antispazmodik özelliği bağırsak kramplarını hafifletir. Papatya, stresli bir günün ardından gevşemek ve uykuya dalmakta zorlananlar için idealdir. Sakinleştirici özellikleri sinirleri yatıştırır. Papatya çayı, uyku düzenini destekler ve düzenli tüketimle daha kaliteli bir uyku sağlar. Papatya, cilt sağlığı için sıkça tercih edilir. Antiseptik ve antiinflamatuar özellikleri cilt tahrişlerini yatıştırır. Papatya, bağışıklık sistemini güçlendiren etkili bir bitkidir. Vücudu zararlı mikroorganizmalara karşı korur. Papatya, doğal bir ağrı kesici olarak bilinmektedir. Antiinflamatuar özellikleri ile kas ve baş ağrılarını hafifletir. Papatya, göz sağlığını destekler. Gözlerdeki kızarıklık ve şişlikleri azaltır, enfeksiyonlara karşı korur. Antibakteriyel özellikleri sayesinde cilt yaralarının enfekte olmasını önler ve iltihap kaynaklı rahatsızlıkların semptomlarını hafifletir.